Hatay'ın yeniden inşası için devam eden inşaatlarla birlikte kalıpçı ustalarının yevmiyeleri bin yedi yüz elli T L'yi buldu. İnşaat sektöründe kalıpçı ustası olarak çalışan Ahmet Turunç, soğuk havada zor şartlarda Hatay'ın yeniden inşası için emek verdiklerini söyledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da kentin yeniden inşa edilmesi için çalışmalar kısa sürede başlamıştı. Binlerce konutun devam ettiği kentte inşaat sektörü en popüler meslek grubu konumunda. İş yoğunluğunun yaşandığı kentte işçilerin yevmiyeleri iki bin T L'ye yaklaşmış durumda. Depremin ilk zamanlarına oranla iş yoğunluğunun azaldığı kentte kalıpçı ustası olarak çalışan Ahmet Turunç zor şartlarda çalıştıklarını ifade ederek bin yedi yüz elli T L yevmiye aldığını söyledi.
Biz doğduğumuz doğalı bu işi yapıyoruz. Kalıpçı usta, ustalarıyız. İşler şu an normal, iyi de işlerde bereket yok. Bizim ye- yevmiyemiz bin yedi yüz elli ama tabii ki bize yetmiyor. Yani asgari ücret e, yükseleceğini inşallah yükselir. Ama biz inanın bunu düşünmüyoruz fazla. Çünkü e, biz zaten derin yaralar almışız. Depremden geçmişiz. Bu yüzden dolayı pek bakmıyoruz. Biz buna bakmış olsaydık gider yurt dışında çalışırdık. Ama bu güzel Hatay'ımızı daha iyi hale getirebilmek için elimizden gelen bütün gayreti yapmaya çalışacağız ve çalışıyoruz zaten. Şu an biz kendimiz kalıpçıyız zaten. Arkadaşlarla birlikte işte mücadele gördüğünüz gibi bu soğukta elimizden gelen bütün gayreti yapmaya çalışıyoruz. Bizim ekibimiz e, değişiyor. Bazen on kişi, bazen on iki kişi, bazen yedi kişi. İşte işe göre değişiyor. Şu anda yoğunluk eskisi gibi değil. İlk depremdeki gibi günler değil. Ama ne kadar olursa olsun gene işler var ama inanın e, e, yemiyeler az. Yetmiyor bize. Dediğim gibi yetmiyor.